Kayda girdik, sıkıntı yok. Evet. Güzel insanlar, hoş geldiniz. Mutlu akşamlar, mutlu pazarlar diliyorum ve şimdiden mutlu bir hafta olmasını diliyorum sizler için. Bugün yine hızlı bir Bitcoin analizi videosuyla karşınızda olmaya çalışacağım. Yayının kapağında görmüş olduğunuz gibi bir ikili tepe görüntüsü ihtimali söz konusu. Hemen bu görüntüyle başlayalım isterseniz. Burada bizim için sıkıntılı seviyeler hangisi, fiyatın hangi seviyenin üzerinde kalması gerekiyor? Bunları değerlendirelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi çok da bahsetmiştik geçmişte yapmış olduğumuz videolarda, özellikle Bitcoin'in yükseldiği dönemdeki videolarımızda otuz bir bin doların çok önemli bir seviye olduğundan bahsetmiştik ve fiyat burayı geçememişti. Buranın üzerinde gelebilecek olası bir günlük kapanış bizi direkt olarak otuz iki bin sekiz yüz seviyesine götürecekti. Burayı geçemeyince burayı bir direnç seviyesi haline getirdik. Zaten dirençli de çok kuvvetli bir direnç seviyesi oldu ve maalesef fiyat ikinci kez buradan geri dönerek ikili tepeye benzer bir görünüm oluşturdu. Burada bizim için zaten günlük bazda majör bir destek alanı olan yirmi beş bin üç yüz ile yirmi dört bin sekiz yüzlük alan mevcut. Olası bir yirmi dört bin sekiz yüzün altına gelebilecek bir günlük kapanışla beraber, hatta şöyle tam size böyle kuruşu kuruşuna seviyeyi söyleyeyim. Yani olası bir yirmi dört bin yedi yüz ellinin altına gelecek bir günlük kapanışla direkt olarak buradaki ikili tepe aktif olacaktır arkadaşlar ve bununla maalesef fiyatta burada görmüş olduğunuz gibi ikili tepe yapısının formasyon hedefi yaklaşık yirmi bin dolarları gösteriyor ki burası da bizim için bir başka majör destek alanı. Ha, buraya gidene kadar yirmi bir bin yedi yüzlerde yine bir majör destek alanı bulunuyor ama ben burada zaten bir önceki videomuzda da ifade etmiştim. Fiyatın bir şekilde yirmi bin dolara iğne atabileceğini düşündüğümü sizlerle paylaşmıştım. Yani zaten burada eğer yirmi dört bin yedi yüz elliyi kaybedersek bu düşüş muhtemelen yirmi bin dolara kadar varacak. Peki önceki görüntümüzde herhangi bir değişiklik var mı? Hatırlarsanız burada sizler için bir yükselen trendten bahsetmiştim. Logaritmik ölçekte özellikle kırıldıktan sonra çok etkili çalışabileceğinden konuşmuştuk. Ve bunlarla birlikte tabii ki bu görüntüde herhangi bir değişiklik olmadı. E, şimdi zaten burada birazdan göreceksiniz. Daha önce bahsettiğim gibi buradaki trendlerde ister istemez bir geri dönüş olacak. Özellikle beşli Elliott sayımından sonra şöyle bir geri üç itki dalgası olan, değil mi? Mesela A, buradan tekrar bir ortalama yirmi dokuz bin dolarlara doğru bir yükseliş. Belki bu otuz bin dolarları da bulabilir iğne atmak mukabilinde ve akabinde belki bir dalga daha bu sefer yirmi üç bin dolarlara, bu esnada da yirmi bin dolara iğne gelebilir. Yani burada tam olarak A dalgasının burada bitip bitmediğini görmek istiyoruz. Şu andaki görüntü itibariyle sanki A dalgası burada bitmiş gibi gözüküyor ama tabii ki burada önemli olan yirmi dört bin yedi yüz ellinin altına kapatacak mı?
A dalgası burada bitmiş olabilir. Tek bir burada koşul bırakıyorum. yirmi dört bin yedi yüz ellinin altında günlük kapatmasın. Çünkü günlük kapatırsa eğer önümüzdeki birkaç gün içerisinde e tabii ki ister istemez biz bu dalganın burada bitmemiş olduğunu anlayacağız. Ve burada e, A dalgasını bu sefer destek alanı bulduğumuz başka bir noktada oluşturup bu sefer B dalgası olarak gelebilecek bir yükselişin bu sefer hangi seviyelere doğru gelebileceğini yeniden hesaplamak durumunda kalacağız. Çünkü yani Elliott sayımları böyledir arkadaşlar. Yani bu işlerle çok bu işlerde çok iyi olduğunu iddia eden insanlar bile çok defa, çok defa yanılgıya düşebiliyorlar yanlış sayma hususunda. O yüzden bunları göreceğiz. Zaten bunun haricinde bahsetmiştik. Yani e, burada bizim için e, her zaman majör destek alanları e, teknik tablolarda aynı olmayabiliyor. Mesela özellikle lineer ölçekte ve logaritmik ölçekte fark edebiliyor. Bu lineer ölçekteki görüntü, buradaki trendi de zaten kırmıştık. Ama logaritmik ölçekteki görüntüye göre destek alanları az önce ifade ettiğimiz şekilde takip edilebileceğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra Fibonacci alanları tabii ki biraz daha aşağıda burada baktığımızda şöyle bir bakalım yakın bir destek var mı? Zaten ifade etmiştik yaklaşık yirmi altı bin dolar, yirmi altı bin yüz elli buralarda destek alanı. Buraları şimdilik fiyat tutmaya çalışıyor. Henüz burada bir net kırılım göremedik. E, şu anda destek alanındayız. Dileyen arkadaşımız buradan yirmi altı bin doların altındaki günlük kapanışla stop olacak şekilde spot alım da yapabilir. E, swing yönlü bir long pozisyon da oluşturabilir. Burada günlük bazda e, bunları ifade etmek istiyorum. Zaten geçen yayında, geçen videomuzda da benzer ifadelerde bulunmuştum. Bunu tekrar sizlerle bu şekilde ifade etmek istiyorum. Peki momentum bazlı neler var? Böyle biraz daha e, geriye gidecek olursak görüntülerde böyle biraz daha geniş periyotlara bakacak olursak aylık tablo zaten kötüydü. Yani kötü gözükecekti eğer e, yaklaşık on bir gün içinde böyle kapatırsa. Onun haricinde bu pazar gece kapanışı itibariyle biliyorsunuz komple nakite geçiyoruz. Şu anda en son yapmış olduğumuz hamleyle beraber e, ortalama olarak mesela beş günlükte kapatmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, e, ortalama olarak yüzde altmış nakite geçtik şu anda. yüzde kırk içerideyiz. Bu gece kapanışı itibariyle arkadaşlar yüzde yüz nakite geçeceğimizin de tekrar altını çizmek istiyorum. Yani yeniden burada alım yapmaya başlayabilmemiz için fiyatın yirmi sekiz bin beş yüz, yirmi dokuz bin buraların üzerinde iki üç gün hatta mümkünse bir hafta takılması lazım ki tekrar komple içeriye girebilelim. Bunun haricinde herhangi bir şekilde yüzde yüz e, içeriye girme noktasında uzak olduğumu bu fikre bilmenizi istiyorum. Tamam, momentum belki aşırı satılmış alanda olabilir ama yetmez. Ya belki burada fiyatların dediğim gibi önümüzdeki günlerde B dalgasının da getirmiş olduğu durumla beraber otuz bin dolara bir iğne atma, işte yirmi sekiz bin beş yüz yirmi dokuz bin lira kadar yükselme, böyle bir görüntü bizi karşılayabilir ama bunun bir kerelik olması bizim için paramızın hepsini içeriye tekrar koymamız adına yeterli olmaz. Yani burada dediğim gibi bu fiyatın üzerinde tamam belli başlı alımları yine yapabiliriz belki o noktada ama paramızın tekrar bugün hepsini nakite geçeceğiz ya, o yüzden söylüyorum. Tekrar paramızın hepsini içeriye girebilmemiz için daha fazla detay görmeye ihtiyacımız var. Çünkü arkadaşlar biz bu süreçten para kazandık. Yani şimdi baktığınız zaman haftalık tabloda, yani arkadaşlar ben bu ürünü bakın nereden aldım, nereden satacağım. Ben şimdi yirmi bir bin dolardan almışım. Bugün yirmi altı bin dolardan satacağım. Yani burada ortalama olarak benim yüzde yirmi beş karım var arkadaşlar. Ben bu karı içeriye bırakmam. Sonuçta ben burada önümüzdeki günlerde net olarak bu görüntülerin nasıl hareket edeceğini bilmiyorum. Ben sadece stratejime göre alımımı yaptım. yüzde yirmi beşte karımı elde ettim. Gerisin geriye pozisyonu terk ediyorum. O yüzden de e, tamam burada belli başlı evet yani hemen hemen aynı fiyatta tekrar satacak olduklarımız var. Ufak bir miktar zararla tekrar kapatacak olduklarımız var ama totalde baktığınız zaman e, burada açmış olduğumuz short pozisyonlarla bir önceki videoda da anlatmıştım. Bunu kafa kafaya getirdik. O yüzden burada elde ettiğim bir kar varsa bunu tamamen sistemden çıkaracağım. Zaten geçmişte buralarda çok fazla trade ederek kazanç elde ettik. Diğer kısa periyotlarda baktığınızda yani şunu anlatmak istiyorum uzun lafın kısası uzatmadan. Biz bu Ocak'la, Ocak ayında başlayan yükselişten altcoin'lerden de Bitcoin'den de çok güzel para kazandık. Ben bu karı içeriye vermek istemiyorum arkadaşlar. Neredeyse ikiye katladık. Hadi deyin ki kardan zarar oldu, düşüş oldu. Yarısının gittiğini farz edin. Biz yüzde elli para kazanmışız. Bakın sekiz ay içerisinde çok kolay bir metotla. Ha bunu spotta kazanmışız. Vadeli de kazandıklarımızı bunun üzerine koysak bu rakam yüzde yüzün üzerinde şu anda. Biz sadece sekiz ayda bu kadar para kazanmışız. Paramızı ikiye katlamış, üzerine de çıkmışız. O yüzden ben bu karı kesinlikle realize etmek istiyorum. Bilginiz olsun. Momentum görüntülerinde de dediğim gibi aşırı satılmış alana inmişiz. Buralardan tabii ki ister istemez yukarıya doğru az önce ifade ettiğim gibi yani otuz bin dolara iğne atmak mukabilinde yirmi sekiz yirmi dokuz bin dolarlara kadar bir yükseliş. Akabinde oradan sonra bir düşüş de olabilir. Ee, buralara kadar olacak yükselişte bizim için herhangi bir fikirde değişikliğe sebep olmaz. yüzde yüz almamız için de yeterli olmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, böyle bir hareketin gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi geçelim dört saatliğe, çok fazla uzatmayalım videomuzu da. Bir dört saatliğe bir geçelim. Bakalım neler oluyor dört saatlik görüntülerde. Şöyle bakalım, zannedersem buradan inceliyoruz. Evet. Şimdi dört saatlik görünümde fiyat bir destek alanı üzerinde duruyor. Vallahi arkadaşlar yani geçtiğimiz videoda da zaten söylemiştim buradan long işlem yapabilirsiniz diye. Hala aynı çizgideyim. Yani burada long işlem hala girmemiş olan arkadaşlarımız varsa yine girebileceklerini düşünüyorum. dört saatlik tabloya bakarak işlem yapıyorsanız long işleme girebileceğinizi ve spot alım yapabileceğinizi düşünüyorum. Aynı günlük tablodaki E, görmüş olduğum görüntü gibi dört saatlikteki long işlemi için burada T P hedefi yirmi altı bin yedi yüz ve yaklaşık yirmi yedi bin bölgeleri olacaktır. E, yok, şöyle bakayım, yirmi altı bin altı yüz ve yirmi yedi bin bölgeleri olacaktır. Onun haricinde baktınız ki fiyat yirmi altı bin doların altında dört saatlik kapattı. Buradaki long pozisyonu short'a çevirip T P hedefini yirmi beş bin altı yüze çekmenizi öneririm. Spot aldıklarınızı da satmanızı öneririm. Bilginiz olsun. Veya böyle çok eklemeli meklemeli işleri seviyorsanız derseniz beklersiniz. yirmi beş bin altı yüzlerde bir daha eklersiniz. Baktınız yirmi beş bin beş yüzün altında dört saatlik kapattı. O zaman satıp çıkabilirsiniz. Burada ekstra ben önermiyorum böyle bir metot ama böyle yapan arkadaşlarımız için ekstra bir, e, güzellik olarak, hani bunda örnek olarak ifade, güzellik ne ya, sen güzellik yapıyoruz. Ekstra bir, e, yöntem olarak belirtebiliriz. Hani burada şu anda arkadaşlar saatlik tabloda eğer vadeli işlem yapıyorsanız, ki ben arada yapıyorum. Yani burada neler yapabilirsiniz diye baktığım zaman, yani arkadaşlar açık konuşmak gerekirse, yani burada yirmi altı bin elli doların altında saatlik kapatmadan short işleme girmeyin. yirmi altı bin yüzün üstünde saatlik kapatmadan long işleme girmeyin şu anda. Bunu yapabilirse yirmi altı bin yüzün üstünde baktınız long kapattı, long işleme girer. T P hedefini yirmi altı bin beş yüze koyarsınız. Baktınız ki yirmi altı bin ellinin altında saatlik kapattı. Short işleme girer. Belki ilk T P'yi yirmi beş bin sekiz yüz elliye veyahut direkt olarak T P'yi yirmi beş bin dört yüz ellilere koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu anda çok sıkışmış, patlamak üzere saatlikte. Bayağıdır yatay hareket ediyor. Burada her an büyük bir hareket gelebileceğini şahsen düşünüyorum. Gelelim momentum görüntülerine. dört saatlik bazda bir bakalım neler oluyor tabloda. Tabii ki burada yükseliş belli bir miktar devam ettikten sonra fiyatta yorgunluk belirtileri oluşmuş. Çok olumlu göremedim tabloyu ama yine de ilgili seviyeleri takip etmekte. İlgili seviyeler geçildikçe onlara göre, az önce ifade ettiğimiz tablolara göre hareket etmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Netice itibariyle bu bir momentum göstergesi. Yanılabilir. Yani göstergeye bakarak ben de analiz ediyorum. Saatlik tabloya baktığım zaman da güzel bir yapı yapmış aslında burada. Para akışı endeksi de gayet güzel bir e, curved dediğimiz güzel bir eğim yapmış. Yani önce azalan sonra para akışı artı, e, para akışı azalıyor, sonra güzel bir şekilde artıyor. Tam böyle istediğimiz görüntülerden. Hani yirmi altı bin yüzün üzerinde affedilmez. Hatta yirmi altı bin üç yüzün üzerinde eklenir bile. Açık konuşmak gerekirse güzel bir long fırsatı verebilir. Ama dört saatlik tablo çok iç açıcı gözükmüyor. Yani yükseliş gelse de çok kısa sürecekmiş gibi gözüküyor. İzleyip görmek lazım. Ama hareket gelmek üzere diye düşünüyorum. Çünkü tablolar çok sıkışmış. Bugün Amerika piyasalarını incelemeyeceğim. O yüzden sadece şöyle bir Q and F'yi tanıyalım, ondan sonra devam edelim.
Son bir buçuk yıldır Quantfury'yi kullanıyorum. Quantfury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. bin beş yüzden fazla hisse senedi var. Yaklaşık yirmi tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. kırk dört tane E T F var ve yirmi beş tane de Forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. Bir buçuk yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan bin yedi yüz elli dört dolar tasarruf ettirmiş Quantfury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman elli bin lira gibi para yapıyor. O yüzden Quantfury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar, işte E T F yazdığınızda E T F'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum bin dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az elli dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan yirmi. Ha bu elli doları siz yirmi ile çarpıp bin dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela beş yüz dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? elli. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? beş yüzlük otomatikmen on çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz.
Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. Bu arada unutmadan günlük tablo için swing yönlü bir long pozisyon ve spot alım önermiştik. Bunlar için hedef bölgeler şöyle olacak. İlk T P bölgeniz yirmi sekiz bin dört yüz, ikinci T P bölgeniz otuz bin ve üçüncü T P bölgeniz de otuz bir bin dolar olarak bakabilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki yirmi altı bin doların altında olası gelecek bir günlük kapanışta da bu pozisyonu tekrar spot aldıklarınızı satmanız, vadeli pozisyonunuzda short işleme çevirmeniz gerekecektir. Buradaki alacağınız kar bölgeleri de olası bir short işlemde yirmi beş bin dolar, yirmi dört bin yedi yüz elli yirmi beş bin aralığı, bir sonraki T P bölgesi yirmi üç bin yedi yüz ve daha sonra da yirmi bir bin altı yüz bölgeleri geliyor. Buralarda aşağı yönlü T P bölgeleriniz olacaktır. Tabii ki buradan hemen bir Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı gayet güzel. Beklediğimiz gibi kırk sekiz nokta yediye kadar düşeceğini ifade etmiştik sizlere ve bakın görmüş olduğunuz gibi burada dominans düşmeye başladı. Yani altcoin'lerin lehine gözüküyordu zaten. Burada kırk sekiz nokta yedinin altına inecek bir dominans direkt olarak burada yüzde kırk sekiz ve akabinde yüzde kırk yedi nokta altılara kadar gerileyecektir. Zaten buranın altında da bir kapanış görürsek, hatta burada kırk yedi nokta altı bile değil. Yani bana kalacak olursa yüzde kırk sekize kadar inip direkt buranın altında yüzde kırk altı nokta sekizlere kadar düşmesini bekliyorum. Şu anda dominansın geri dönebileceğine dair bir görüntü yok. Düşmeye devam edecekmiş gibi gözüküyor Bitcoin dominansı. Bunun yanı sıra tabii ki Tether dominansı da e, yükselişini sürdürüyor ama burada ha, uyumsuzluk yok belki ama e, burada tabii ki aşırı satın alınmış alana gelmiş. Buralardan bir miktar yatay hareket veya bir geri esneme görebiliriz. Nerelere kadar? yüzde yedi nokta sekize kadar böyle bir hareketi görebiliriz. Total market cap bir önceki destek alanından destek buldu. Fibonacci destek alanları müthiş çalıştı. Burada bir trilyon on sekiz milyar dolar ile dokuz yüz seksen yedi milyar dolar aralığına kadar geri gelip buradan destek bulmuş gibi gözüküyor. Tabii ki önemli olan burada tekrar bir trilyon yüz milyarın üzerine çıkması, aksi takdirde çok fazla bir şey ifade etmiyor. Burada e, bu haftalık kapanışla beraber altcoin alabileceğinizden bahsetmiştik. Ethereum veya Ethereum'un haricinde böyle büyük altcoin'lerden öyle çok da fazla risk almadan iyi projelerden değerlendirebileceğinizi söylemiştik. Tabii ki ben şahsen almayacağım. Bunu da açık açık ifade ediyorum. Çünkü ben biraz daha mesela Total ikide ve üçte hareketli ortalamaların geçirmesini bekliyorum. Size de bunu öneriyorum ama siz eğer böyle riski seviyorsanız tabii ki alım yapabilirsiniz. Yani burada özellikle üç yüz elli milyar doların üzerine çıkmasını ben bekliyorum mesela Total üç görüntüsünün. Mesela Total ikide beklediğim tabloda şu. Yani en azından burada bir beş yüz altmış beş milyarın üstüne çıkması. Ben bunları gördükten sonra işlem yapacağım ama sizler bir tık fazla eğer risk almayı seviyorsanız böyle bir alımı burada düşünebileceğinizi şahsen e, ifade etmiştim zaten bir önceki videomuzda da. Burada bin altı yüz ellinin çok önemli bir destek olduğunu ifade etmiştik ki zaten birkaç gündür fiyat burada geziyor. Bunun altına indiğimiz dakika bilin ki ortalama olarak bin dört yüz yetmiş bin dört yüz dolar civarlarına kadar Ethereum düşecek. Şu anda Ethereum'da benzer görüntüler var. Yani çok değişik görüntüler yok. Ee, Bitcoin'den farklı olarak zaten altcoin bazında total tablosuna bakarak hareket edeceğiz. Ha, bunun haricinde Ethereum'u ayrıca alacak olsam bin sekiz yüz doların üzerinde tekrar günlük kapanış yaptığını görmeden alım yapmazdım. E, şu anki görüntüye bakarak konuşuyorum tabii ki. Bununla beraber e, çok güzel bir şekilde ilk direnç seviyesini Ethereum Bitcoin'de geçtik. Yine gelip takıldığımız yer altı bin dört yüz elli. Ümit ederim burayı geçebiliriz. Doğruca çünkü altı bin altı yüze gideceğiz. Ama önemli olan şu altı bin altı yüzün geçilmesi Bitcoin'de altı bin altı yüz Satoshi'nin. Çünkü direkt olarak bunu geçtiğimiz zaman önü çok açılacak Ethereum'un ve Ethereum'un <coughs> çok özür dilerim, Ethereum'un vesilesiyle diğer birçok altcoin'in. Şu anda böyle bir görüntüyle karşılaşmıyorum. Henüz daha geçmiş değil, direnç alanında dikkatli olmak gerektiğini her zaman ifade ediyoruz. Umarım analizlerimizden faydalanıyorsunuzdur. Biz sadece burada size analiz yapıp fikirlerimizi söylemekten ziyade neler yapmanız gerektiği konusuna da ışık tutmaya çalışıyoruz. Hani bana kalacak olursa <clears throat> buradan özellikle çok özür diliyorum, yirmi sekiz bin beş yüz yirmi dokuz bin dolar geçilmediği müddetçe büyük düşüş başladı. Haberiniz olsun ve bu düşüşün gideceği yerde yirmi bin dolar. Ha ne zamanki fiyat az önceki ifade ettiğimiz bölgeleri geçerse fikirlerimiz değişir ki zaten orada alım da yaparız ve bunu sizlerle birlikte paylaşırız. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve devamını izlemek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.